Kimseye haksızlık olmasın tabii. Herkes o eylemden nasibini alsın. Çok mantıklı. Seven diretir, sevdiğinin yanında olmak ister. Ne kadar diretsen de gidecek olan gitmenin bir yolunu bulur ve kaçar. O yüzden gitmek mi istiyor? Bırak gitsin. Sen de yoluna git. Sanıyorsunuz ki kediler kızdıklarında ve kavgaya hazırlandıklarında sadece kamburunu çıkarıyor. Hiç öyle değil. Artık söyleniyorlar da. Neden bu kadar sığınırız birine ve neden o sığınma hep rahatsız eder karşı tarafı? Korkmuş ve güven aramış işte. Bırak kalsın.
有人。
Tamam, kedilerle fareler artık düşman değil anladık. Ama bu da biraz fazla olmuş yani. Amacına ulaşmak istiyorsan niyetini belli etmeden ilerleyeceksin, evet. Çünkü bazıları öyle yapar. Ama bu kadar küçük yaşta olması korkutucu. Uykudan önce koltukta ya da bulunduğumuz yer neresiyse işte tam o safhada umarız kimseye yakalanmayız. Eline telefon alan tüm acziyetimizi çekiyor da bu hale düşmeyelim sonra.
Are you
<laughs> You see that?
I should probably turn off my phone. Excuse me, <laughs> sir.
Guguk kuşlarının daha yavruyken yuvanın tek hakimi olmak için diğer yavruları yuvadan attığını biliyor muydunuz? Ne kadar tanıdık bir durum değil mi?